Arkadaşlar zirai bayide tarımla alakalı ilaçlar, gübreler, makineler, onun dışında tohumlar vesaire o tarz şeyler satılıyor. Zirai bayinin içi bu şekilde gözüküyor. Burada müşteriler geliyor. Biz onlara neye ihtiyaçları varsa onların hizmetlerini sunuyoruz. Kendilerine tavsiyelerimizde bulunuyoruz. Şurada gübreler var. Yine burada görüyorsunuz zirai ilaçlar var. Karşıda zirai ilaçlar var. Buraya müşterilerimiz geldiğinde onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burada gübrelerimiz var gördüğünüz gibi. Bugün de sizle beraber bayide neler yapıyoruz, ne tarz işler yapıyoruz onları göstermeye çalışacağız. Değil mi kardeşim?
Evet.
Aynen, onay geldi o zaman. Şimdi burada da gördüğünüz gibi makineler var. Biz işlerimize bakalım o zaman. Siz de bizle beraber o zaman bu işleri izlemiş olun.
Sessiz işliyor.
Ne yapıyorsun? Oraya mı diziyorsun?
Ne oldu be ya?
Ya içeri alak işte.
Ben şimdi içeri kalabalık yapıyor. Müşteri geliyor.
İyi tamam.
Öyle.
Şunu içeri alak bari ya.
Olsun lan ne olacak?
Ha?
Durmaz.
Bu içeri alak ya bunu. Yağmur yağdı valla. Ha.
Dur la dur la araya girme dur la. Devrilecek dur. Dur. Şuraya gel.
Bir, iki, çek. Tamam. O da tamam. Şu arka tarafı da toplamayak değil mi? Dursun mu?
Bayağı bu.
Neyse yarın bakarız oraya. İçeride yapılacak bir şey var mı? Işığımla bir işin var mı? Benim çekimleri yaptığım ışık. <clears throat> Başladık mı?
Başladık.
Ne götürüyoruz? Bundan mı?
6 tane. Evet.
6 tane. Buyur. Bundan da buyur. Kaç oldu? 4.
Gidiyorum. Fatih gidiyor.
Bekle, tutacağım ben onu. Sen çekeceğim, ben tutacağım. <laughs> Yoksa olmaz.
Hadi en üstüne onun bir tane de şu üstüne at.
Ne atayım?
Bağlantı yapıyor şöyle yan at.
Tamam ben böyle tutacağım işte. Sen beni de çekeceğim burada.
Düşer la dur.
Sen çek çek.
Birer tane şuna da at.
<clears throat> Öyle devrilmez mi?
Bir tane de oradan at.
Sen de oradan at. Attım. Tamam, bence benim dediğimi dinleyecektik. <laughs> Hepsini yıkmayak da birader. Dur bir dakika.
At.
Yamuk oluyor ya. Tamam ben burayı tutarım, sen yürü boş ver. Bura bende. Burayı tuttum. Bir dakika. Kaldır istiyorsan biraz. Burayı da tuttum, ben hazırım. Geliyor mu?
Gelmiyor. Niye gelmiyor lan?
Biraz daha kaldır.
Sen çünkü tekerin üstüne basıyorsun canım benim.
Biraz daha kaldır. Yo, benim tekere basmam imkan. Aa, şeyi çekiyorsun sen şu an. Paleti kaldırıyorsun. İndir aşağı. Şimdi çek kendini. Şimdi kaldır. Tamam. Böyle böyle devam. Evet arkadaşlar, bugün de transpaletle kendimizi çektiriyoruz. Allah kimseye çektirmesin. Sen çarpma da şuraya. Heh. Tamam. Çek çek. Ana yağmur mu başladı?
Hani tutuyordun?
Hangi birini tutayım? Hangi birini tutayım?
Atma kardeşim oldu.
Birini tutayım derken hepsi kaydı elimden. Demek ki bazen birinden vazgeçmen gerekiyormuş kardeşim. Yoksa hayatındaki her şey böyle hayatından çıkıyormuş. Bak sana ince mesaj verdim.
Lan bitti mi?
Buyurunuz. Aa, dışarıda 10 numara yağmur yağmaya başladı vallahi. Buyurunuz. Şunu da buyurunuz. Buyurunuz. Burcu üşüdün mü? Allah'tan bidonlar sağlammış ha. Bir de burada pekmez temizleyemezdik.
Şurada önünde bir sıra daha dizelim mi Fatih?
Nereye? Önüne bir sıra fazla olmaz mı?
Nasıl satılıyor oğlum.
Şunlar ilaçlar. İlaçları şöyle dizek gene üstüne.
Buradan dizelim hadi.
Nasıl orada?
İki tane bundan, altı tane bundan.
Tamam. Yürü devam o zaman. 2 tane ondan, 6 tane ondan mı?
Evet.
Gel.
Şöyle aşağı in birazcık. Heh. 6 tane bundan mı vereceğim? Buyur.
6 tane bundan.
Buyur. 2.
Böyle vermek.
Şu 3. Ha bu sefer fazla götürmek devriliyor ya. Şu 4. Şu 5. Şu 6.
Şu acı aktor var ya.
Neyden?
Şundan da 3 tane atalım.
Aktuardan mı?
Aynen 3 tane.
1. Kaç tane dedim bundan? 2. 3. Tamam. Ben bu sefer bilmiyorum. Ay. Burada gübreler, ilaçlar. Geldin mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsun oğlum? Dur patladı.
Patlatacağım, patlatacağım. Dur bekle. Bekle. Bu ne bu? Elimi kesti. Buyur abi.
Ben ara bıktım da sen vere vere bıkmadın herhalde.
He, ne alacağım?
Bana iyi bir destere ver.
Önündekilerin hepsi iyi.
Bak 5 senedir sizden alıyorum.
Tamam.
Hepsini getireyim size arabada vallahi.
Tamam, hangisini getirdin sen?
Göstereyim.
Bak şu önündekiler çok kaliteli. Pahalı ama onlar. Yok dersen ki bana ucuz yollu testere ver, onu da vereyim.
Ya abi uzun yol istemiyorum ben.
Tamam, o çok kaliteli bak. Uzunu var, kısası var. Bak bu kısası, şu biraz uzunu, şu orta hallisi.
Bu önemli değil bu. Tamam.
O kısalık yeter mi sana?
Ya ben şey...
İstiyorsan bak şöyle açılır kapanır da var.
Onda aynısı var. Aldım, buradan aldım.
Açılır kapanır bu.
Da arabada aynısını var.
Tamam.
Da göstereyim sana.
Yok, o elindeki kaliteli.
Aynı marka, o da o. Aynı değil mi?
Tamam, aynı marka. Elindeki de kaliteli ama o açılır kapanır olduğu için şey oluyor biraz.
Ne kadar bu?
Hemen soralım. Ver abi.
Benim susun.
Tamam. Burcu Hanım.
Abim.
Bunun fiyatı nedir?
Bacım merhaba.
Merhaba. Şey, fiyat
240 M.
Geç abim.
240 milimetrelik komelon.
Hı?
Bakıyor abi.
Bak yemin ediyor musun? Her sene 5 tane 3 tane destek alıyorum sizden.
Ne yapıyorsun? Kırıyor mu? Dayanmıyor mu sana?
Lan abi. Şimdi biz çok çalışıyoruz.
Ne yapıyorsun? Budama mı yapıyorsun?
Birine veriyor ha. Benim işim bu da maaşı.
Budama yapıyorsun. Şey yapıyorsun. He.
Birine veriyordu, adam bilmiyor ki.
Ondan sonra şey yapıyor.
Kuma taşa vurdu mu bitti.
Daşa mı vuruyor bunu? Ya abi bunu daşa vurursa onu kırar ya.
Bitti, bitti. Bitti. Olay bitiyor. Yani bir taşa denk geldim olay bitiyor.
Şimdi Burcu Hanım size güzel bir fiyat çıkarır abi.
Gel azıklan vallahi göstereyim.
240.
Ne kadar?
Bir dakika.
Efendim abi?
Arabada göstereyim aldığımı ya.
Yok, gerek yok abi.
Yani.
Gerek yok. <clears throat> Abi hayırlı olsun.
Abi. La bir gel vallahi göstereyim arabada. Kaç tane la? Bak sizden şey aldım.
Boş ver abi. Ne aldın?
O uzun var ya şöyle
Budama makası mı? Ha, uzun şey kesme mi?
şeyle uza diyorum bilmem ne yapayım.
Budama, uzun budama. He, testereli, he.
1 milyar 200 aldım.
He.
3 sene önce.
İyi almışsın abi, şu an kaç milyar para istiyoruz biz ona.
Sizden aldım. Vallahi hadi.
Vallahi.
Var mı? Hani yok ki. Bak.
Sattım işte sonuncuyu. O şey budama makası o gördüğüm bak şu budama makası.
Bak şunların bak bu değil bak bu.
O değil, o testere. O da değil.
Ya şu eline çekiyorsun ya.
He he, biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Bir şey iyi bakayım şu bıçaklara bakayım bana.
Bak bak.
Ama bana yüklenmiyor. Bak ben her zaman buradan alışveriş yaparım bak.
Yap abi işte, sana indirim de yaptık. Daha ne istiyorsun bizden ya?
Hayır ne yaptın?
Sen kalem istiyorsun, al.
Kalem aşısı la. Ha.
Al.
Kaç lira?
Abi soyadın ne?
Bakarız fiyatına.
Ne?
Soyadın ne?
Yersiz.
Bilginlerle akraba alıyor musunuz mu?
Ne?
Bilgin.
Yeğenim oğlu. Hakan Saç Metal.
Berkay'ı tanırım ben. Berkay'ı tanırım ben.
Adamlar akraba çıkacak şimdi ya.
Ya bilgin bizim köy değil mi Cihir?
He.
Hakan Saç Metal biliyor musun sen?
Onu bilmiyorum ben. Hakan Saçmetal'i duydum adını.
Ha. Şey bilin ki Mustafa Öztürk'ü, inşaatçı burada. Öztürk.
Buradan ben tanımam. Benim arkadaşım vardı Berkay. Berkay'ı tanırım.
Sen nerelisin abi?
Ben Haymanalıyım.
Haymanalı abi adam.
Tamam. Köylüm bilginleri iyi bilirim.
Abi elindeki makas şey bıçak çok kaliteli bıçak, haberin olsun.
Lan alıyorum, vallahi çaldırıyorum lan.
Ya nasıl çaldırıyorsun?
Lan abi.
Cebine koysan bir şey olmayacak ya.
Lan inanmıyorum.
Cebine koymuyor ortalıkta mı?
La arkadaş bak sen hakikaten ben hasta bir adam, manyak bir adam.
Küçücük bıçak ya.
Ben bu işlerin hastasıyım.
Küçücük bıçacak abi ya.
Bak.
Bak abi elin cebinde var.
Şu bıçak var ya, şu bıçak senin bıçağı on basar.
Ver bakayım bir.
Oh, bilemiş bilemiş şey yapmış abi.
O benim işim o. Bak.
Ama şu bıçak çok güzel abi.
Bak alıyor.
Bak ucu falan da çok iyi bunun.
Lan ne alıyor ne ölüyor bilmiyorum. Çalıyorlar ya.
Gidiyor.
Cebine koysana bunu koyduğun gibi. Şunu da cebine koy. Bak bu da bükülüyor, bu da katlanıyor. Bak şöyle alıyorsun, tamam mı?
Ya bir...
Katlıyorsun abi, cebine koyuyorsun. Kime çaldırıyorsun?
Ya bir...
Çocuk mu çalıyor? Ne abi? Çoluklar mı çalıyor?
Lan abi unu diyor.
Kim çalıyor?
Alkol bilmem bok yiyoruz.
He.
Veyahut da bir şey yapıyoruz. Veyahut da bir yerde aşı yapıyoruz.
Bir yere koyuyor.
Bir yere koyuyorsun.
İleri gidiyoruz.
Unutuyorsun.
Ana.
Gidiyor.
Yok.
<laughs> Ara ki bulasın sen.
Ne diyorsun şu an?
Hemen onu da sorayım. Ver abi ver.
Gel
Kaliteliyse bak.
Tamam.
bakayım ben ona.
Var mı? Var mı fiyat?
Güzel liste var.
Fiyat var mı?
Onun şeyine
Fiskars. Bir fiyatına bak.
Bana
Fiskars kağıt.
Abime de güzel indirimli bir fiyat yap.
şu desteleri göstereyim sana aldığım desteleri.
Sana bir üretim yapacağım.
Göster abi gel.
Gel lan.
Sen kafaya koydun onu bana göstereceksin. Hadi gel göster.
Vallahi yemin ediyorum. Diğerleri hepsi arabada da. Vallahi bacımdan aldım lan.
Bu mu araba? Arkada mı?
Yani bu Subaru biliyor musun? Yarış arabası.
<laughs> Araba güzel ama abi ha.
Yemin ediyorum buradan aldım.
Aha. 10 numara testere işte abi. Ama ne yapmışsın sen bunu?
Yok bir...
Çok hor kullanmışsın ya. Bu ne ya?
Ya yok değil işte. Veriyoruz ya birilerine.
Ano.
Ah, ah, kırıldı ucu bilmem ne.
Ano.
Vallahi buradan aldım.
Bunu nasıl becerdiniz abi?
Lan bu sene aldım vallahi buradan la.
Kurban olayım ya. Vallahi. Kime verdin sen bunu ya?
Ya
Kimseye verme abi ya.
neyse önemli değil. Ama şimdi ne ekeyim ben?
Yeşillik ek dedim ya işte.
Yerini hazırladım ben.
Tamam.
Ne alayım?
Şu an yeşillik alacağım. Sera mı yoksa açık mı? Açık mı?
Açık. Şeyim de var.
Tamam açıksa.
Filem var, telim var.
Tamam açıksa sen yeşillik ekeceksin şu an. Soğuklar geliyor tekrar.
Ne ekeyim?
Soğuk yer yoksa ekeceğin her şeyi.
Ya desteği mi?
Maydanoz ek işte, al abi ya. Al maydanozu.
Maydanoz aldım.
Maydanoz ekeceksin.
Bunu lan yok la bir işim olmaz.
Dereotu yer misiniz? Yemiyorsunuz. Marul yer misin?
Marul yemem miyim lan?
O zaman marulu alacaksın abi.
Sen yiyin marulu?
Al o zaman.
<laughs> Yemi dayı.
Bunlar yenmez mi ki?
Bamya yiyin mi? Bamya bamya.
Bam ya kim toplayacak?
O zaman.
Onu bak.
Fasulye yemiyorsun, bezelye yemiyorsun.
Onlar bize var hepsi.
Bunları yemiyorsun. Soğanı zaten ektim diyorsun.
Soğan ektim.
Sana ne vereyim ki? Roka vereyim. Yer misin? Bu iyi gider.
Vallahi.
Rakının yanında hele.
Bak bir yüzüye bunun üçünü ekiyor.
Üstüne tuzu basacağım böyle, limonu da atacaksın, tamam mı?
Hayır olsun senin ağzına senin.
Aa ya işte.
Sen nerelisin?
Ben Maraşlıyım. Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş.
Atacaksın onu böyle üstüne abi. Ondan sonra çakacaksın ya.
Şimdi ben bunları toprağına karıştırıyorum.
Balık alacağım bir de bunun yanına. Tamam. Toprağla karıştırıp da saçacaksın zaten. Öyle daha güzel oluyor.
Ha, çok az katıyorum çünkü çok sık bitiyor biliyor musun?
Heh. Aynen, çok sık biter.
Ya.
Az kat. Çok koymana gerek yok.
Başka?
Başka şu an bu sezonluk malzemem yok. Biraz bir ay daha beklersen her şeyi ekebilirsin. Havuç alabilirsin bak. Havucu da ekebilirsin. Al havucu da. Al havucu da.
Bu yara gider değil mi?
Gider o gider.
Abi bıçağı çok dedim abi. Başkan, bıçağı çok.
Ucuzunu verek abi. Ucuzu da var.
Abi gelişinde söyledim. Çok
Bak gel.
Biliyorum, biliyorum.
demedim ki. O Euro ile geldiği için öyle.
Euro'yla Ama iyi bıçak. Bak severim değil mi?
Abi bak. Al sana ucuz yollu vereyim.
Kaça?
200 liraya vereyim onu.
Daha ne istiyorsun benden?
Yarın kırılır ama.
Ah bak senin bıçağa benzer bıçağım da var al.
Ha, aynısını buradan aldım bak. Bu bıçağın aynısını aldım şerefsiz.
Tamam al. Al 200 lira vereyim.
Yine kaybettim.
200 lira vereyim ucuz diyorsan. Ucuz. Yok kalite diyorsan bunlar. O koyduğum bıçak. Bak şu var ya, şu bayağı kaliteli bıçak.
Tamam.
Kalite biraz pahalı abi, yapacak bir şey yok yani.
Hem şeye vuruyor hem ne vuruyor.
Aynen işte ama bak ucuz diyorsan ucuzum var.
Sen neyse testinin parasını verdin değil mi?
200 verdim, onda sıkıntı yok.
Şuraya bir hesapla.
30, 60, 90, 120.
Adam gibi hesapla.
100 lira ver.
Ha.
<laughs>
Benim yer nereye gitti la? Çıktım buradan, ayrıldım mı?
Bizden önce çalışmış oldum değil mi?
Aynen abi.
Bize sizin başkan aşağı açtı, buranın esas şeyi. Al abi.
Bereket versin abi.
Başka şu bıçağı bir şey diyeyim la.
Arkadaşlar bir ziraat mühendisi ile zirai bayide bir gün geçirmiş oldunuz böylelikle. Bir zirai bayide ortalama günümüz bu şekilde geçiyor. Gelen müşterileri ağırlıyoruz, onlara hizmet veriyoruz. Daha sonrasında zirai bayideki diğer işleri, günlük işleri yapmaya çalışıyoruz. Size teker teker bunları göstermeye çalıştık tabii ki. Onun dışında arkadaşlar ziraatle alakalı bütün bilgilerimi sunduğum, tarımla alakalı içerisinde bilgice çok zengin olan bir kitap yazdım. Bu kitabın linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilir ve kitabı satın alabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kalın sağlıcakla.